Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Fonksiyonlar video sekizdeyiz. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ters fonksiyon ve bileşke fonksiyonla ilgili örnekler çözmeye devam ediyorduk. Burada bir notumuz var. F ile F'in tersini bileşke işlemine tabi tuttuğumuzda sonuç birim fonksiyon oluyormuş. Yine tersten de olabilir. Yani F'in tersiyle F'i işleme tabi tuttuğumuzda birim fonksiyon olacak. Birim fonksiyonun etkisi yoktu. İlk örneğimize bakalım. Fog x fonksiyonu verilmiş ve gx fonksiyonu verilmiş. Buna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Aslında iki yolla da çözülebilir. Ne demek bu? Şöyle de yapabiliyorduk bir yolumuz. Yani birinci yol diyelim isterseniz. Birinci yol, bunu biz f gx eşittir beş x artı dört şeklinde yazabiliyorduk. Gx demek x eksi üçtü. F x eksi üç eşittir beş x artı dörttü. Ve iki tarafa da içerideki bu fonksiyonun tersini yazıyorduk. Bunun tersi, yani x gördüğümüz yere x artı üç yazabiliriz. Buraya da x artı üç yazdığımızda buradan fx'i elde edebiliyorduk. Fx beş çarpı x artı üç artı dörttü. Düzenlersek beş x artı on beş artı dört. Yani ne olur? beş x artı on dokuz şeklinde yazılabilir. B şıkkında olduğunu gördük. İkinci yol, bakın yukarıdaki notu kullanacak olursak, bakın şöyle yazalım. Fog x eşittir beş x artı dörtmüş. Biz gx'i de biliyoruz. X eksi üçmüş. Fx'i arıyorsak şunu yapabiliriz bakın. Gx'i yok etmek için sağ taraftan, yani şuradan g'nin tersiyle işlem yaparsak, bu tarafa da aynısını yaparsak bakın şunlar birbirini götürür. Buradan fx kalır. O zaman g'nin tersi, yani beş x artı dört bileşke g'nin tersi. Bunu basit bir şekilde x artı üç olduğunu tersini biliyoruz. Yani x artı üç ile işlem yapacağız. Böyle olduğunda ne yapıyorduk? Sağdakini burada, soldakini de yerine yazıyorduk. beş çarpı x artı üç artı dört şeklinde yazılabilir. Bu da beş x artı on dokuz olacak. Yine cevabımız B seçeneğindedir. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Fog x ve gx fonksiyonlarının eşitleri verilmiş. F'in tersi eksi altı soruluyor. Yine bakın sağ taraftan g'nin tersiyle işleme tabi tutarsak buradan şunlar birbirini götürür. Fx fonksiyonu kalır. Fx fonksiyonu yazalım. dört x artı iki.
G'nin tersi. Bakın G'nin tersini artık uzun uzun ben yapmayacağım. G'nin tersi x buradan rahatlıkla görebiliriz. Şöyle yapabilirsiniz. Y eşittir iki x artı eksi bir diye yazıp x'i yalnız bırakabilirsiniz. Ben artık şöyle olduğunu, x artı bir bölü iki olduğunu gördüm. Buradan bileşke x artı bir bölü iki yazabiliriz. Alıp bunu burada yerine yazacağız. Bu da nedir? dört çarpı x artı bir bölü iki artı ikidir. Şunlar sadeleşir, iki olur. iki x artı iki artı ikiden buradan iki x artı dört gelir. Bu nedir? Fx'in eşiti. Bize ne lazım? F'in tersi. F'in tersinde x'i bulmaya çalışalım. Yani uzun uzun yapmak istemiyorum ama yapalım yine de isterseniz. Y eşittir iki x artı dört. Bunu bu tarafa alıyorduk. Y eksi dört eşittir iki x. Sonra ikiye böldüğümüzde bakın x'i yalnız bıraktığımızda buradaki ifade ne? Bizim ters fonksiyonumuz oluyordu. Ama x'e bağlı yazıyorduk. Yani x eksi dört bölü iki şeklinde yazacağız. F'in tersinde i eksi altı sorulmuş. Eksi altı eksi dört bölü ikiden eksi on bölü iki. Bu da ne yapar? Eksi beş yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Yine bu soru için de ikinci yol yapalım isterseniz. İkinci yolumuz şöyle. Bakın burada fog x demek fgx eşittir dört x artı ikiymiş. Gx verilmiş. Bakın burada yerine yazarsak iki x eksi bir eşittir dört x artı ikidir. Bize f'in tersi soruluyorsa o zaman iç dış bunları yer değiştirdiğimizde ters fonksiyona dönüyordu. F'in tersi dört x artı iki eşittir iki x eksi bir diyebiliriz. Buradan biz buranın eksi altı olmasını istiyoruz içerinin. Eksi altı olması için x'in de eksi iki olması gerektiğini görmemiz lazım. Buradan eksi iki yazarsak eksi sekiz artı ikiden verir. O zaman karşıda da x gördüğümüz yere eksi iki yazarsak f'in tersi eksi altı eşittir eksi dört eksi birden eksi beş, yine aynı sonuca ulaşırız. Hatta bu daha kolay oldu. Buradan da yapabilirsiniz. F birebir ve örten bir fonksiyondur. Fx fonksiyonunun eşiti verilmiş. kırk beş tane f bileşke altının sonucu soruluyor. Şimdi hemen bakın buradan şunu görmek lazım. Biraz uyanık olmak lazım. F'in tersini bulursak eğer eksi yedi yukarıya geldiğinde yedi x eksi dokuz. Bu da bu tarafa aldığımızda üç x eksi yedi. Şunu gördük. Bakın f ile f'in tersi birbirine eşitmiş. O zaman birincisini aynen bırakıp ikincisi yerine f'in tersi yazabiliriz. Yine devam ettirip bakın birincisini aynen ikincisini f'in tersi yazabiliriz. F ile f'in tersi bileşke işlemine tabi tutulduğunda birim, birim fonksiyonu oluyordu. Yine birim fonksiyonu. Yani ikişer ikişer hepsi birim fonksiyon olur. Sadece yani kırk dört tanesi ikişer ikişer birim fonksiyon olduğunda sondaki f altı kalır. Yani bunun aslında bize sorulan f altıymış. Bunu da yedi çarpı altı eksi dokuz bölü üç çarpı altı eksi yedi yazabiliriz. Burası ne yapar? kırk iki eksi dokuz. Burası da on sekiz eksi yedi yapar. Burası otuz üçtür. Burası da on bir yapar. Sonuçta üç gelir. Cevabımız D seçeneğinde. Uygun şartlarda tanımlı fx, gx ve hx fonksiyonları için böyle eşitlikler verilmiş. Buna göre f of eksi bir soruluyor. Biraz bakın dikkatli bakacak olursak aslında şunu ben önce yazarsam bileşke h, bunu da onun devamına bileşke işlemi olarak yazarsam bakın ilk olan buydu. H'nin tersi bileşke g bileşke f şeklinde olur ve sonuna da x'i yerleştirirsek öncelikle bunu yazdığım için sıralamayı bozamıyoruz. Neydi? Bileşke işleminde değişme özelliği yoktu. beş x artı altı. Bakın şunlar birim fonksiyon olduğu için birbirini götürdü. Etkisi kalmadı. Bu gittiğinde bunlar birim fonksiyon olacağı için bu gidecek. Aslında buranın eşiti f bileşke fx olacak. Ve bunu da hemen yerine yazacak olursak sağdakini burada yerine yazıyoruz. beş x artı altı eksi iki yapar. Bu da isterseniz çarpıp düzenleyebilirsiniz ama bize eksi bir sorulduğu için ben doğrudan x gördüğüm yere eksi bir yazabilirim. üç çarpı eksi bir yazdığında burası eksi beş artı altı eksi iki. İçerisi bir yaptı. üç eksi ikiden de sonucumuz bir yapar. D seçeneğinde. G birebir ve örten fonksiyonmuş ve böyle bir eşitlik verilmiş. Bakın burada sorulan nedir? G'nin tersi bileşke f sekiz sorulmuş. Böyle de yazabiliriz. Bakın şöyle yaparsak o zaman buradakini bütün kabul edip G'nin tersi lazım madem ki ben bunu dışarıya, bu ifade içeriye alabilirim. Yani şöyle olur o zaman eşitimiz dört x artı bir eşittir. G fonksiyonu tersine döner. Karşı taraftakinin hepsini bu tarafa alıyoruz. Şöyle bir ifade oldu. Bakın ben burada içerinin yani şuranın benzedi birbirine aslında. Buranın sekiz olmasını istiyorsam aslında x gördüğümde de iki yazacağım. Karşıda da iki yazarsam aslında dört çarpı iki, iki diyorum sekiz yazıyoruz. O da ilginç. Artı bir. Bu da sekiz artı bir eşittir dokuz olur. Cevabımız A seçeneğinde. Uygun şartlarda tanımlı fx ve gx fonksiyonları için f'in tersi ve f'in tersi bileşke g fonksiyonlarının eşiti verilmiş. G'nin tersi dört soruluyor. Öncelikle bakın şu ne demek? Aslında f'in tersinde gx'i yerine yaz ve sonuç iki x artı bir çıksın demektir. Bakın f'in tersi verildiği için x gördüğümüz yere gx'i yazabiliriz. Yani şöyle olur: dört g x eksi üç eşittir iki x artı bir olur. Gx öncelikle buradan bulalım. dört gx eşittir iki x artı dört. dörde de bölersek gx buradan iki x artı dört bölü dört yapar. E bunun tersini bulabiliriz herhalde artık. G'nin tersi x. Bakın aşağıdaki sabit sayıyla yukarıdaki yer değiştiriyordu. Yani eksi dört x artı dört bölü eksi iki şeklinde yazabiliriz. Ve bunun x gördüğümüz yere dört yazmamız isteniyor. G'nin tersinde dört yazarsak eğer eksi dört çarpı dört artı dört bölü eksi iki. Burası eksi on altı artı dörtten eksi on iki bölü eksi ikiden bu da altı yapar. Cevabımız C seçeneğinde. F iki x eksi birin ve f'in tersi bileşke gx fonksiyonunun eşitleri verilmiş. Buna göre g üç kaçtır diyor. Öncelikle şunu düzenleyelim isterseniz. Ne demek? F'in tersi gx eşittir x kare f x artı iki demektir. Bakın bir de g'nin tersi üç, pardon g üç sorulduğu için x gördüğümüz yere üç yazarsak burada şöyle olur. F'in tersi g üç eşittir. Burada üç yazdığımızda dokuz f beş. f beşi aslında buradan bulabiliriz. X gördüğümüz yere eğer üç yazarsak, burada da üç yazarsak bakın f beşin eşitinin dokuz eksi ikiden yedi olduğunu söyleyebiliriz. Yani burası da yedi yaptı. Şöyle oldu ifademiz. F'in tersi g üç eşittir. Bakın burası yedi kere dokuzdan altmış üç yaptı. Bize G üç lazım. O zaman iç dış yer değiştirirsek f altmış üç eşittir G üçtür. Buradan bakın f altmış üçü bulabiliriz. X gördüğümüz yere eğer otuz iki yazarsak altmış dört eksi birden f altmış üçü buluruz. Karşıda da yazalım. üç çarpı otuz iki eksi ikiden bu da doksan altı eksi ikiden doksan dört yapar. Demek ki buranın eşiti de doksan dörtmüş. Cevabımız D seçeneğinde. F ve G birebir ve örten fonksiyonlardır. Böyle eşitlikler verilmiş. Buna göre f dokuz kaçtır diyor. Bakın biz bu taraftan her iki tarafa da, yani buraya da bileşke işlemi yaparsak eğer şunlar birbirini götürür. Gx eşittir. Aslında bileşke olduğunda burada başka bir şey olmadığı için şöyle yazılabilir bu. F yedi x artı iki şeklinde yazılabilir. Ben f dokuzu arıyorum. O zaman x gördüğüm yere bir yazarsam, burada da bir yazarsam aslında g birin f dokuza eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada iç dış yer değiştirirsek fonksiyon normale döner. Ters fonksiyon çünkü. f birin de dokuz olduğunu, pardon g birin de dokuz olduğunu biliyorum. E zaten g bir aynı zamanda f dokuza eşitmiş. Bu da dokuz yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Yine bir notumuz var. F bileşke G'nin tersi parantez dışında bir ters varsa yerleri değiştirilerek bileşke işlemi uygulanacak ve içeridekinden de tersler alınacak. Bakın burada olduğu gibi yine bakın tersten yazılarak H'nin tersi bileşke, G'nin tersi bileşke, F'in tersi şeklinde yazılabilir. Tersin tersi de yine kendisidir. İlk örneğimize bakacak olursak ne istendiğini öncelikle bulalım. Bu aslında dağıtırsak, uygularsak işlemleri F'in tersi bileşke, G'nin tersi zaten var, bir de tersi gelecek. Yani G olacak. Bize sorulan aslında buymuş. Bakın burada o zaman şunu yapacağız. F'in tersinde G iki soruluyor bize. G ikiyi bulabiliriz. Bakın burayı beş yaparsak, buraya da beş verirsek eğer G ikinin sonucu on eksi ikiden sekiz yapar. İçerisi sekizmiş. Yani F'in tersinde sekiz soruluyormuş. Onu da iç dış yer değiştirelim öncelikle. Şuraya yapalım. F'in tersi beş x eksi iki eşittir üç x artı ikiymiş. Ve buranın sekiz olması için x gördüğümüz yere iki yazmamız yeterlidir. iki yazdığımızda altı artı ikiden de sonuç sekiz çıkar. Cevabımız E seçeneğinde. F ve G R'den R'ye tanımlı fonksiyonlar olmak üzere G X fonksiyonun eşiti ve F bileşke G'nin tersinin eşiti verilmiş. Buna göre F'in tersi beş nedir diyor. Öncelikle şunu aşağı alalım ve uygulayalım. Ne demek istiyor? Bakalım. G'nin tersi bileşke F'in tersi X'in eşitinin iki x eksi dört olduğunu söylüyor. Bakın burası şöyle demekti. Öncelikle düzenlersek F'in tersi bileşke demek, yani G'nin tersiyle böyle yazılabilirdi. Ve bize F'in tersi beş lazım. O zaman iç dış yer değiştirirsek G fonksiyonu normale döner. iki x eksi dört eşittir F'in tersi x olur. F'in tersi beş ise x gördüğümüz yere hepsinde beş yazalım. Burada beş yazarsak bakın on eksi dörtten G altı F'in tersinde beşe eşitmiş. E, G altıyı biz buradan bulabiliriz. Bakın burada altı yazarsak yirmi dört artı birden de yirmi beş yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Fx ve G'nin tersinin eşitleri verilmiş. Böyle bir ifade olduğuna göre M kaçtır diyor. Öncelikle isterseniz eksi, yani dışarıdaki ters fonksiyonu dağıtalım. Şöyle olur. G'nin tersi bileşke F'in tersinin tersinden F M eşittir sekiz yapar. Şimdi gelelim. Bakın ne diyor bu da? G'nin tersinde F M'i yerine yazdığınızda sonuç sekiz çıkıyormuş. F M demek aslında şurada M yazarsak üç M artı birdir. G'nin tersinde yerine yaz demektir. Yazalım. Burada G'nin tersinde yerine yazalım. üç M artı bir eksi iki eşittir sekiz yapıyormuş. Buradan üç M eksi bir eşittir sekiz. üç M eşittir dokuz. üçe de bölersek M de buradan üçmüş. Cevabımız D seçeneğinde.
Böyle bir eşitlik verilmiş ve f bileşke g'nin tersinde on bir ifadesinin değeri kaçtır diyor. Öncelikle bakın bu ne demek istemiş ona bir bakabiliriz. Bu şudur. G'nin tersi bileşke f'in tersi on birin sonucu soruluyor. Bu da şudur. G'nin tersinde f'in tersi on bir yazmamız isteniyor. O zaman f'in tersi on bir. Bakın buranın on bir olması için ne yapmamız lazım? X gördüğümüz yere üç yazacağız. Karşıda da üç yazdığımızda buradan şöyle bir sonuç elde ederiz. F'in tersi on bir eşittir G iki kere üç altı, bir daha yedi. G yediye eşitmiş. O zaman bunun yerine G yediyi yazalım. G'nin tersi on bir. İçeride G yedi var. Biz şunu biliyoruz. Bir fonksiyonla tersi yan yana gelip bileşke işlemine tabi tutulduğunda sonuç doğrudan doğruya bunlar birbirini götüreceği için birim fonksiyonda yapar yedidir. O zaman birim fonksiyonun etkisi yoktu. Cevabımız da yedidir C seçeneğinde. Burada bir mola verelim. Daha sonra artık son kısım olan fonksiyonlarda grafik yorumlamalarla ilgili sorular çözelim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.